Hakikati geçmesine vesile olduğu gibi en büyük velayet olan sahabe-i kiramın velayetini, akrabi ilahinin inkişafını, esrar-ı Kur'an'dan tereşşüh eden nurlar ve o nurları tercümanlık eden sözler bu haysiyete malik olabilirler ve maliktirler diyor. 28. mektubun 3. meselesi 3. Risalesinin 4. nüktesinde. Böyle bir nuru Allah ümmete ihsan etmiş işte. Sen namazda bütün bu hakikatleri idrak ederek Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, kabulünde Resulullah Efendimiz'in bu hakikatleri böyle onu arz ederek ümmet için şefaatçi olduğu gibi sen de bütün insanlık, bütün Müslümanlara namazda şefaatçi oluyorsun. Bütün mevcudatın ibadetlerini külli olarak Allah'a arz ediyorsun. Onun için inşallah namaz dünyada ahirette bizi yabanda koymaz. Onun için imandan sonra en mühim namaz. Allah namazın ehemmiyetini idrak etsin. Bu kadar zor bir şey değil, bu kadar şerefli, bu kadar lezzetli, bu kadar efendim söyleyeyim dünyevi ve uhrevi neticeleri, faziletleri sonsuz bir ibadet. Allah bu ibadeti bizi huzuru kalp ile, şevk ile, ihlas ile yerine getirmekte muvaffak etsin. Evet, devam.
Mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabud-u Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür.
Allah görüyorsun, dünya ahiretten geçip Allah'ın lütfu olarak bu celal, cemal, kemal sahibi olan kainatın Halikini, Malikini huzuruna ne yapıyorsun? Kabul ediyorsun. Allah Allah. Ne şeref ya o kardeşler ya. Doğrudan doğruya. Vasıtası Sultan. Evet.
Allahu Ekber deyip manen ve hayalen veya niyeten iki cihandan geçip kaydi maddiyattan tecerrüt edip bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp bir nevi huzura müşerref olup İyyâke na'budu hitabına herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyet-i azimedir. Adeta harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber demekle kat-ı meratibe ve terekkiyat-ı maneviyeye ve cüziyattan devair-i külliyeye çıkmasına bir işarettir ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Güya her bir Allahu Ekber bir basamak-ı miraciyeyi kat'ına işarettir.
Nasıl ki Mekke'den Kudüs'e gelmiş bir Allah'a Ekber'le Bir, ikinci Allahu Ekber'de birinci semaya, yani her Allahu Ekber dedikçe miracın bir mertebesini kat edip Allahu Ekber deyip tahiyyat oturduğun zaman da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in mahiyeti Cenab-ı Hakk'a malum olan Kab-ı Kavseyn makamında onun huzuruna müşerref olup onunla muhabereye karşılıklı konuşmaya başladığı an tahiyyat okuduğun zaman hayalen bunu bir düşüneceksin. Ne büyük şeref. Cenab-ı Hakk'a muhatap oluyorsun. Onunla sohbet ediyorsun. Ya. Evet.
İşte şu hakikat-ı salattan manen veya niyeten veya tasavvuren veya hayalen bir gölgesine, bir şuağına mazhariyet dahi büyük bir saadettir. İşte hacda pek kesretli Allahu Ekber denilmesi şu sırdandır. Çünkü hac-ı şerif bil asale herkes için bir mertebe-i külliyede bir ubudiyettir. Nasıl ki bir nefer bayram gibi bir yevmi mahsusta, ferik dairesinde bir ferik gibi padişahın bayramına gider ve lütfuna mazhar olur. Öyle de bir hacı ne kadar ami de olsa kat-ı meratip etmiş bir veli gibi umum aktar-ı arzın Rabbı Azimi ünvanı ile Rabbına müteveccihtir. Bir ubudiyet-i külliye ile müşerreftir.
Evet oku.
Elbette hac miftahıyla açılan meratib-i külliye-i rububiyet ve dürbünüyle nazarına görünen afak-ı azamet-i uluhiyet ve şeair ile kalbine ve hayaline gittikçe genişlenen devair-i ubudiyet ve meratib-i kibriya ve ufku tecelliyatın verdiği hararet, hayret ve dehşet ve heybet-i rububiyet Allahu Ekber, Allahu Ekberlerle teskin edilebilir. Ve onunla o meratib-i münkeşife-i meşhude veya mutasavvire ilan edilebilir. Haçtan sonra şu manayı ulvi ve külli muhtelif derecelerde bayram namazında, yağmur namazında, hüsuf küsuf namazında, cemaatle kılınan namazda bulunur. İşte şeair-i İslamiye'nin velev sünnet kabilinden dahi olsa ehemmiyeti şu sırdandır. Subhane men ceale hazainuhu beynel kafi ve nun. Fesubhanellezî biyedihi melekûtü külli şeyin ve ileyhi turcaun.
Çok uzun söz bu bakın.
Kaç?
Birinci nükte. Birinci nükte namazın manası.
Şimdi bakın burada kardeşler, hani ben yani hocalar atmak değil, yanlış anlaşılmasın. Namazın farzı 12'dir. Burada nur çok ehemmiyetli. Bilmemiz lazım gelen İslami hakikatler. Her Müslümanın bilmesi lazım gelen şey. Ama bakın şimdi malumat nevinden, hadesten taharet, necesten taharet, setre avret, vakit, istikbal kıble, niyet, iftitah tekbiri. Bak bunu öğrendik. İlmihalden bakarız, öğreniriz. Tekrar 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 okuma gerek yok. Unuttuğumuz zaman bakarız. Ama bak, namazın manası ne? Namazdan gaye ne? Allahu Ekber ne? İftitah tekbir ne? Kıyam ne? Rükû ne? Secde ne? Tahiyyat ne? İşin ruhunu, özünü, felsefesini izah etmek marifetullah olduğu için havaya her an ihtiyaç olduğumuz gibi, suya, gıdaya her an ihtiyaç olduğumuz gibi bu hakikatlere ihtiyacımız var. Hava gibi, gıda gibi, su gibi, deva gibi. Allah bu ihtiyacı hissetti. Öyle dermiş, derdi Bayram Abi Üstadımız. Tutardı derdi sabah dersinden sonra. Kardeşlerim, Risale-i Nur evrat makamında da okunabilir. Biz Risale-i Nur okumakla aynı zamanda imanımızı tecdid ediyoruz. Nasıl cuma geceleri Allahümme inni ürîdü en tücedde iman ve nikah evli olanlar olduğu için bir tecdiden bir kavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek tecdid iman ediliyor. Aynı. 26. mektubun 4. mebhasının 4. nüktesinde izah edildiği gibi ceddidi imanı bir kavli la ilahe illallah hikmetini soruyorsunuz. Niçin imanınızı la ilahe illallah'la tazeleyin, yenileyin? Çünkü insan bir model gibi devamlı değişim altında. Bundan bir sene belki Nihat değilim. Bir yaşından tut ta vefat edinceye kadar her gün, hatta her gün ayrı bir Nihat. Bir model hükmünde her geçen gün ferda her hükmünde. Her insanın nur hayatı iman. Dünkü Nihat nur imanla tenevvür etti ama hayat buldu ama bugünkü kendi imanı bu yönden ihtiyaç var. İkincisi, tavattun ettiği kainat seyyar. Her gün bir alem gidiyor, başka alem geliyor. Bugün neydi? Cumartesi miydi? Pazartesi mi? Yarın pazartesi. Kaç pazar getirdik? Bu pazar başka. Bir daha pazar gelecek, bu pazar başka. Her girdiğimiz günde yeni bir aleme giriyoruz. Girdiğimiz alemin nuru gene iman. Onun için la ilahe illallah ihtiyacımız.
Ayrıca insanda akıl, kalp, ruh hükmettiği gibi nefis, heva ve hükmediyor. Bazen gafletinden istifade ediyor şeytan, iman nurunu kapatıyor, perdeliyor. Onun için de tecdid imana ihtiyacımız var. Bazen de insanın lisanından, fiilinden zahir şeriat ulemasının küfür olarak hükmettiği sözler, hareketler eksik olmuyor. Filan olmasaydı biz gittiydik. Yaşatan filan yaratan, yaşatan yaratan Allah. Veyahut bulunduğumuz makam icabı filan canım velev ki bak, ibadet niyetiyle Peygamberimizin dahi huzuruna kıyam, hürmet maksadıyla ayrı. Ulemaya kıyam edilir, alimlere kıyam edilir, muhterem insan o ayrı. Ubudiyet niyetiyle kıyam, rükû ve secde kime mahsustur? Allah'tan gayrı kime olursa olsun. Nedir? Söyleyin. Şirktir tabii. Tesbih, tahmid, tekbir, tehlil kime mahsustur? Allah'tan gayrı olursa. Yaratan sensin, yaşatan sensin. Sen olmasaydın bu vatan olmazdı. Sen olmasaydın biz olmazdık. Bunlar aleni küfrüne kainatı ilan etmek Allah. Bunlar sadır oluyor, görüyoruz, duyuyoruz. Filanın velev ki Resulullah Efendimiz manevi huzurunda 5 dakika saygı duruşu. Hayır, kalkmam yok. Öyle ahmaklık yok. Elhamdülillah Üstadımız öğretmiş şeytanın hilesi. Niyet öyle bir iksirdir ki Mesnevi Nuriye'de var. Eşyanın mahiyetini tağyir eder. Sevabı günahı, günahı sevabı galbeder diyor. Bak niyet. Hemen böyle bir mecburiyet mi oldu? Ben kalkmam, kalkmam yok. Kıyam sana ya Rabbi, selat selam Habibine, rahmet ümmeti Muhammed'e, lanet de deccala dersin. İşin şerrinden, belasından kurtulursun Allah. Bak sadır olmuyor, oluyor insandan bazen. Filan doktor olmasaydı şimdi çoktan çözdük. Bu sene tarla ne kadar güzel verimli çıktı ya. Bu kadar mahsul aldık fakat. Bilmeyerek ağızdan çıkan şirkler, küfürler. Onun için de tecdid-i imana ihtiyaç var. Onun için biz her gün Risale-i Nur okumakla imanımızı ne yapıyoruz? Tazeliyoruz, yeniliyoruz.
Ayrıca bakın, tesbih, tahmid, tekbir, tehlil insanın en mühim vazifesi. Bak, kimi okuyoruz, kimi takdis ediyoruz, kimi tesbih ediyoruz? Allah'a. Kimi hamd ediyoruz? Allah'a. Kimi tekbir ediyoruz? Allah'a. Kimi tevhid ediyoruz? Allah'a. Kimi anıyoruz? Zikir diyoruz, zikir ile Allah'a. Okuduk sabahtan beri. Kimi anıyoruz? Kimi anlatıyoruz? Kimi anıyoruz? Onun için Risale-i Nur'un, bakın ben bugünlerde 22. söz tasih edilirken dinledim. Gördüm ki buyuruyor üstadım, içinde hem külli zikir, hem kesretli tehlil, hem gafletsiz huzur, hem tefekkür imani ders gibi nurlar var. Bir kısım şakirtlerin ibadet niyetiyle nurları yazmak veya okumak veya dinlemek hikmetini anladım. Barakallah dedim, hak verdim. Refet Barutçu ağabey'e hitaben yazdıkları mektupta, Risale-i Nur'un mütalaa ve istihsanında, mütefekkirane okunmasında ve yazıları çoğaltılmasında hem ilim, hem ibadet, hem tefekkür, hem de mütefekkirane kıraat-ı Kur'an sevabı olduğu kanaatindeyim. Hem Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini, hem kudret kalemiyle kainat kitabına yazılan ayat Kur'an'ın hakikatlerini bize ders veriyor ya. Ya. Elhamdülillah. Allah bu nimet uzmanın şükrünü okumak, bunları tam manasıyla muhatap olarak kalbimize, aklımıza, ruhumuza bu iman hakikatlerini nakşederek, iman mertebelerini terakki ederek, layık veçile Allah'a kulluk, Peygamberimiz ümmetlik, imanı Kur'an hizmet, vatanımıza, milletimize, ailemize faydalı bir fert olarak dünya ve ahiret saadetini kazanmak, kazanarak da o saadete ulaşmak nasip etsin.
Amin.
Evet.
Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih,
İyi dinleyelim. Namazın manası neymiş bakın.
namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzan ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke 33 defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hulasalarla tekit edilir.
İkinci nükte, ibadetin manası şudur ki, dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp, kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir.
Allah Allah. Bir daha oku şu manayı ya kardeşim.
Dergâh-ı ilahide ibadetin manası şudur ki, dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp, kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir.
Allah. Evet.
Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkar-ı batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin. Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudreti samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin.
Allah Allah. Evet.
Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakr ve ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla ishar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın ef'al ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için taraf-ı ilahiden vaaz edilmişler.
Maşallah. Oku.
Üçüncü nükte, nasıl ki insan şu alem-i kebirin bir misali musaggarıdır.
Ha bak, alem-i kebir, büyük bir insan, insana küçük bir kainat. Kainatta tecelli eden bütün esma-i ilahi mücmel olarak değil, mufassal olarak tecelli etmiş. İnsanda da aynı esma-i ilahi mücmel olarak tecelli etmiş. Kainatta arş var, insanda kalp var. Kainatta levh-i mahfuz var, bütün hadisat orada yazılı. Neresi var? Sende de kuvve hafızı var, mercimek kadar bütün tarihçi hayatı. Gördüğün, okuduğun, yediğin, içtiğin. Hepsi orada mahfuz.
Kainattaki bütün hadisatın, kainatta dört mevsim var. Kış var, yaz var, bahar var, güz var. Sende de. Bakıyorsun bazen fırtına esiyor. Evde yengeye Allah sabır versin o zaman. Kıyametler kopuyor, kıyametler, rüzgarlar, yıldırımlar çakıyor. Ha, sokulma, kış mevsimi yaşıyor. Bazen bakıyorsun çiçekleri dağıtıyor. Gülümsecikler. Nasılsın? İyi misiniz? Oo, bahar. Bazen kış dediğimiz gibi. Bazen bahar, bazen yaz. Bunaltıyor, bunalıyor, milleti de bunaltıyor. Ama o bunaltıdan, bunaltmaktan da bazı güzel neticeler çıkıyor. O bunalt. Kainatta nebat-ı hayat var, insanda onun tecelli. Bütün esma-i ilahi marifetle insan mazhar olduğu için bütün mevcudatta tecelli eden esma-i ilahiyi idrak etmekle vazifeli olduğu için o mevcudatta tecelli eden esmanın hakikatini Cenab-ı Hak insanda hissettiriyor. Nebat-ı hayat nasıl bir esmaya mazhar? Onun tecellisini mazharsın bazı ot gibi. Ne konuşmak, ne yemek, ne içmek. Ot gibi. Nebat-ı hayat yaşıyor, şimdi sokulma. Anlamaz. Hatta